Teknolabs'tan herkese merhaba arkadaşlar. Barcelona'dayız ve Mobil Dünya Kongresi'ndeki koşturmacayı geride bıraktık.
Geride bıraktık. Aynen.
Yanımda çok yakından tanıdığınız Kaan Arlı var. Kaan, böyle bir samimi <laughs> giresin.
Ya evet, iyi yaptın.
Hani şey yapmıyorsun böyle hani.
İyi yaptın. Biz kaç sene beraber çalıştık.
Evet, Kaan'la uzun süre beraber de çalıştık. Zaten birçok e, yayında da çalıştı. Eminim e, çok yakından tanıyorsunuz. Bir süredir de Huawei'de ürün müdürlüğü yapıyorsun.
Evet, üç ay oldu. üç ayı geçti daha doğrusu.
Evet.
İşte e, mobil cihaz ve ilerleyen dönemde bilgisayar tarafında ürün müdürlüğü şu an bende.
Aslında çok yoğun bir dönemden geçtin. Hatta çok da güzel bir reklam filmi de çektiniz.
Evet, evet, evet.
Bayağı bir müziğiyle, hani görüntüleriyle.
Evet, P Smart iki bin on dokuz reklamı efsane oldu gerçekten.
Hani
Ben bütün çekim aşamalarında da yer aldım. O
orada ince şeyler de koymuşuz.
Ya evet, özellikle şeyde, e, reklamın sonundaki çadırlı çadırdaki çocuğun attığı posta benim Instagram hesabım var.
<laughs> Evet.
Hani böyle biraz imza gibi oldu o kısım.
Evet.
Yani yakalayanlar da olmuş, işte Instagram'dan mesaj atanlar da olmuş onunla alakalı. Bayağı güzel bir hatıra oldu bir de.
Vallahi elinize sağlık. Reklam gerçekten de e, çok güzeldi.
Çok iyi.
Şimdi Mobil Dünya Kongresi'ne geçecek olursak burada aslında odaklandığınız iki tane konu vardı. Bir tanesi Mate X, diğeri ise MateBook e, modelleri yeni.
Evet. Evet. Evet.
Gerçekten ya benim için tabii ki katlanabilir e, telefon inanılmaz bir teknoloji. Hani e, ilerleyen yıllarda mutlaka çok daha başarılı örneklerini göreceğiz ama hani Huawei Share tarafına da geçtiğimizde hani daha çabuk ulaşacağız ya ona.
Tabii.
O birazcık beni daha fazla heyecanlandırıyor ama önce bir Mate X'ten başlayalım.
Evet, evet. Evet.
Neler söyleyebilirsin?
Şimdi Mate X, e, katlanabilir ekran yapısıyla birlikte zaten şu an hem internet ortamında hem fuarda hem dünyada hem sosyal medyada en çok konuşulan cihaz oldu. İnanılmaz bir, e, kitle şu anda Mate X'i konuşuyor. Hatta benim Mate X'i Richard Yun'un elinden alıp attığım, e, Instagram postu Weibo'ya düşmüş.
Aa.
Efsane bir hikaye var orada. Yani inanılmaz bir ilgi var şu anda Mate X modeline. Mate X modelini biraz şöyle değerlendirebiliriz. İki açıdan. Birincisi işte katlanabilir yapıdaki şu anki bence en şık cihaz.
Evet.
Hem de, e, hem dizayn anlamında hem sunduğu nitelikler anlamında en başarılı cihaz olmuş. E, bunun dışında beş G desteğiyle birlikte geliyor. Dünyanın en hızlı beş G cihazı olarak tanımlandı şu anda. Ve, e, yeni bir modem kullanılıyor burada. Balon, Balong beş bin isimli bir model ve, e, saniyede dört nokta altı gigabit per second bir bağlantı hızına kadar erişebilecek. Bu çılgın bir rakam.
Abi zaten şeyde sunumda ee, kaç üç saniyede bir gigabayt indirebileceksiniz dedi. Orada benim bir kan şekerim düştü hafif.
Ay, çok çok acayip yani onu, onu görünce ben de çok şaşırdım.
<laughs>
Çünkü hani beş G'yi biliyoruz ama hani teorik rakamları da duyunca daha etkileyici oldu. Ama tabii katlanabilir yapıdan bahsetmek lazım. Zaten internet ortamında da görüldüğü gibi Mate X modeli dışarıya doğru katlanabilen bir yapıya sahip ve kamerası ekranın bir arka tarafını, yani katladığımız vaziyetteyken bir arka tarafında yanda kalıyor. Yani o üçlü Leica kamera setini hem ön hem de arka kamera olarak kullanabileceğiz ve Mate yirmi Pro'nun kameraları var orada. Hani o açıdan da çok çok iddialı olacağını söylemek gerekiyor. E, cihaz açıldığı zaman sekiz inçlik bir, e, ekran haline geliyor ve bu da aslında tablet piyasası için ciddi bir rakip. E M U I arayüzün dokuz nokta bir versiyonu var ve arayüzün bütün özellikleri burada optimize edilmiş. Hem küçük ekran yapısına, yani katlanmış ekran yapısına, hem de açıldıktan sonraki sekiz inçlik yapıya. Yani kamera arayüzü, galeri, YouTube, Gmail, e, Maps, yani Google haritalar vesaire vesaire her şey uyarlanmış durumda.
Yani ekranı büyük şekilde kullandığınızda ya bu ne biçim görünüyor denecek uygulama neredeyse yok gibi şu anda ve e, cihazın piyasaya çıkış tarihine kadar bu optimizasyonlar zaten bitecektir. Çünkü iki bin on dokuz yılının ikinci yarısından sonra dünyada global satışı başlayacak. E, buna ek olarak şunu söyleyebiliriz. Kirin dokuz yüz seksenle geliyor. E, Evet, yani Mate yirmi Pro'nun işlemcisi var burada.
Bayağı güçlü bir cihaz bu arada.
yedi nanometre çift yapay zeka birimli. Yani işlemci zaten kendini kanıtlamış bir işlemci ve performans anlamında çok iyi olacağını net söyleyebilirim. Ben cihazı kullandım bu arada. Hem Richard Yun'un elinden aldım.
Nasıldı Kaan? Biz kullanamadık falan böyle.
Çok çok iyi. Ger- gerçekten, gerçekten muazzam olmuş yani cihaz.
<laughs>
İnanılmaz beğendim.
Aslında cihaz senin söylediğin gibi bayağı bir hazır duruyor şu an.
Evet.
Mutlaka hani uygulama bazında işte üçüncü parti e, şey program geliştiriciler tabii ki ona göre uygulama yapacaklar ama bayağı bir hazır duruyor şu an.
Hazır duruyor şu an, yani şu anki haliyle böyle günlük kullanıma hazır ama dediğim gibi yani, e, piyasaya çıkışa kadar optimizasyonlar, iyileştirmeler zaten devam edecektir. E, çok heyecan verici bir cihaz. Foldable telefon, yani katlanabilir telefon da işte dediğim gibi açıl, yani açık halde kullandığında tabletlere ciddi bir rakip ve, e, tehdit oluşturacak gibi görünüyor.
Rakip olacak.
E, katlandıktan sonraki yapısı da çok güzel çünkü tasarım anlamında o katlanabilir yapının getirdiği işte, e, korkulan çok kalın yapı yok. Açık haliyle yok.
Belki de en büyük avantajlarından bir tanesi rakiplerine göre ince olması sanırım.
Aynen öyle. Yani şu anda zaten bir tane iki tane rakibi var ve onlara göre tasarım anlamında çok önde bir cihaz. Yani çok heyecan verici. Bir de ben kullanan ilk böyle çok nadir insanlardan biri oldum.
Biz şu an bak sürekli kullandığını vurguluyor Kaan burada.
Vurguluyorum, evet, onu, onu söylüyorum.
Biz de Kemal Sunal gibi ekmek banıyor ya cama öyle hani <laughs> kongrede öyle hakikaten cama bandık.
E, evet.
Şimdi gerçekten e, <clears throat> heyecan verici bir cihaz.
Evet.
İlerleyen dönemlerde tabii ki Türkiye'ye çıkışı da mutlaka olacaktır diye düşünüyorum. Tabii tam belli değildir ama.
Yani globalde şimdi dediğim gibi Haziran'dan sonraki dönemde satışı olacak. iki bin iki yüz doksan dokuz euroluk bir fiyatı açıklandı. E tabii Türkiye'de ne zaman satışa gelir, hangi fiyatlarla olur, o biraz daha böyle dönemi yaklaştıkça belli olur. Çünkü döviz kuru, vergiler vesaire gibi şeylerin hesaplamalarının için işine dahil olması gerekiyor.
Evet.
Onun için, e, şu an işte şu tarihte çıkacak ve şu fiyata gelecek gibi şeyler söylemek şu anda çok yanlış. Ama, e, çok niş bir cihaz, çok klas bir cihaz.
Evet. Net şeyi söyleyeyim. Netleşince bu bilgiler mutlaka sizlere duyuracağız.
Tabii tabii.
Buradan aslında MateBook'a da geçmek istiyorum.
Geçelim.
Kısaca ondan da bahsedelim. Çünkü gerçekten daha çabuk ulaşacağımız <laughs> hani öyle söyleyeyim ve beni gerçekten heyecanlandıran özellikle Huawei Share tarafında ee, bir şey, hani direkt olarak biz burada testlerini de yaptık.
Evet. Evet, onu ayrıca konuşmak lazım zaten.
Gerçekten de bir otuz kırk tane resim atıyorsunuz. Saniyeler içerisinde telefondan bilgisayara atıyor veya bilgisayardan telefona atabiliyorsunuz.
Evet.
MateBook'lar ve Huawei Share hakkında neler söyleyebilirsin?
Şimdi MateBook, e, MateBook on üç, on dört ve X Pro şeklinde üç tane model, e, duyuruldu burada. Zaten geçen sene MateBook serisi ilk kez lanse edilmişti. Ama, e, burada güncellenmiş, yani teknik özellikler açısından güncellenmiş bir versiyonu duyuruldu. Yani geçen seneki olan cihazın üstüne daha fazla şeyler katılmış bir, e, notebook ailesi geliyor şu anda. X Pro'dan bahsetmek lazım çünkü en tepe model o.
En tepe, evet.
X Pro on üç nokta dokuz inçlik üç bin iki bin ekran çözünürlüğüyle gelen dokunmatik ekranlı bir bilgisayar. Hani bakıldığı zaman muazzam bir deneyim sunuyor. Ben de şu an X Pro var. Bu, e, Barcelona'da yapılan lansmandaki cihazın bir nesil öncesi var bende şu anda. Ama, e, E, grafik birimi tarafında farklılık var. Bende M X yüz ellili versiyonu var. Burada M X, M X iki yüz ellili versiyonu duyuruldu.
iki yüz elli gelecek, evet.
Ben inanılmaz keyif alıyorum cihazı kullanırken. E, onun dışında depolama noktasında N V M E S S D kullanıyor. Yani M iki portundan bağlanabilen bir S S D ile çalışıyor bilgisayar. Bu da şu anlama geliyor. İşte Windows'un cold boot, yani kapandıktan sonraki açılış süresi yedi saniye cihazın. Yani basıyorsun, yedi saniye sonra login ekranı karşına geliyor.
Çok hızlı.
Parmak izi, e, parmak izi tarayıcısı güç butonuna entegre edilmiş durumda. Herhangi bir şifre girmeden parmak izinizi tanıtarak, göstererek direkt giriş yapabiliyorsunuz. E, klavyenin ortasına buton şeklinde yerleştirilmiş bir kamera var.
O çok güzel bir detay ya.
Özellikle o privacy dediğimiz işte olaya, e, takan bant yapıştırmaya son, o kameranın üstünü boyamaya son.
Bant yapıştırmaya son arkadaşlar. <laughs>
Yani klavyeyi kapattığınızda o tuşu kamera kapanıyor ve hemen yanında da mikrofonu, e, aktif, deaktif yapan bir tane buton var. Yani o privacy konusunda çok çok önlemlerin alındığı bir cihaz. Ama bu bilgisayarı bence en önemli yapan şeylerden bir tanesi Huawei Share dediğin gibi.
Share abi inan-, inanılmaz.
Yani buradaki işte benzetme olarak, yani çok temel benzetme olarak AirDrop'u konuşabiliriz. İşte AirDrop nedir? Apple cihazlar arasında işte iPhone'dan MacBook'a dosya aktarımı.
Ekosistem, evet.
Ama Huawei Share burada fazlasını sunuyor çünkü One Hop diye bir tane teknolojiyle birlikte geliyor. One Hop da şu işe yarıyor. Bilgisayarda touchpad'in yan tarafında bir N F C alanı var. Telefonu oraya dokundurduğunuzda telefondaki dosyayı bilgisayara gönderebiliyorsun. Bilgisayardaki herhangi bir dosyayı açıp telefonu dokundurduğunda bilgisayardaki dosyayı taşıyabiliyorsun. Ve bu sadece ve fotoğraf değil. Yani bu bir video formatı olabilir.
Ya
Yani video dosyası, doküman, Excel dosyası, herhangi bir şey.
şeye ben çok şaşırdım. Normal Excel'de işte yazıyorsunuz. İşte Ali Veli kırk dokuz elli. Ya sağ tıklayıp kopyalıyorsunuz. Telefondan yapıştır diyorsunuz. O yazdığınız telefona geliyor. Tam tersi de söz konusu.
Evet, evet. Tam tersi de söz konusu.
Bu cihazlar arasında hani dokundurmanıza falan da gerek yok direkt olarak.
Tabii kablosuz olarak da yapabiliyorsun ama istersen böyle dokun gönder şeklinde de efsane güzel çalışıyor ve hani kullanım senaryoları çok daha fazla.
Evet.
Tek taraflı değil. Tek taraflı olmadığı için çok büyük avantaj. Çünkü bilgisayardan da telefona dosya taşıma ihtiyacın olabilir sonuçta.
Evet.
Bu görüntü, video, işte ofis, herhangi bir ofis dokümanı, Excel dosyası, Photoshop dosyası, herhangi bir şey olabilir. Çok hızlı şekilde aktarıyor. Çünkü Wi-Fi Direct üzerinden kuruyor bağlantıyı. Hani, e, o açıdan da bakıldığı zaman muazzam bir teknoloji ve bir Huawei cihazlarla Huawei Notebook arasında bir aslında bir aile şeyini başlatmış oluyor.
Valla. Evet, çok ya bence çok agresif bir ekosistemle girmiş oldu.
Evet.
Biz çünkü test ettik, hatta videosunu şu anda kanalımızda da bulabilirsiniz. Bir de bir özelliği daha var. Mesela diyelim ki işte telefonu şey yapıyorsunuz. Ekranın video olarak telefonu alıyor. Kaydını alabiliyorsunuz.
Evet.
Ya bu çok fazla böyle kullanım imkanı sağlıyor.
Tabii tabii kesinlikle.
Çok fazla böyle ne diyeyim opsiyon var.
Tabii.
Hani kullanım ihtiyacınıza göre farklı farklı şekillerde bu Huawei Share özelliğini kullanabileceksiniz arkadaşlar. Kaan, verdiğin, verdiğim bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten de burada heyecan verici, e, duyurulara, e, sahne oldu diyebiliriz Mobil Dünya Kongresi.
Evet.
Son olarak MateBook modelleri Türkiye pazarına ne zaman girecek onu da öğrenelim.
Ee, biz şimdi İzmir'de bir mağaza açtık biliyorsun. Ee, Huawei Deneyim Merkezi, Huawei Experience Store adıyla. Orada şu anda sergiliyoruz bu cihazları ve Mart ayı içinde bir aksilik olmazsa, e, hem zincir mağazalarda hem Huawei Experience Store'larda, yani deneyim mağazalarında, e, satışını başlatmayı planlıyoruz. Mart ayının işte belki ikinci, üçüncü haftası olabilir ya da son haftası olabilir.
Yani çok fazla geciktirmeden bu cihazları biz e, kullanıcılarla buluşturacağız.
Evet, bence hani gidin bir deneyin arkadaşlar. Özellikle Huawei Share kısmını gerçekten de deneyerek görmek çok daha heyecan verici olduğunu söyleyebilirim. Mağazalara gidip mutlaka oradaki deneyim alanlarından da bunları deneyebileceksiniz.
Kesinlikle.
Tekrar teşekkürler Kaan. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.